Ya Ahmet yapacağın için amını götünü sikerim şimdi.
Ya
La kardeş.
yok kapat.
La çek la la çek la la çek la.
Açarsan adam değilsin kanka.
Az daha yalvarın.
Açarsan götüne gireyim.
Kanka yok ya çekmeyeceğim kanka.
Kanka yok. Geçti o iş.
Kanka geçti valla.
Ya da çeksen mi ya?
Çekebilirim de.
Çekmeye de bilirim de.
Ahmet götün yiyorsa aç amına koyarım.
Bekle. Mobil ağa deniyorum şu anda.
Oğlum ciddi miydiniz lan siz? Ben onu şaka sanıyordum amına koyayım. Adam salla kazan yapıyor amına koyayım.
C5 açıldı oğlum. Ne yapıyoruz biz amına koyayım?
Baba şarkı yaptı, ülkeye salladı.
Nautilus arkada sağa sol yapacak bu oyunu. Ahmet seni uyarayım şimdi de.
Mıçık AE mi yapacak?
Bilen bilir.
Ben WhatsApp'a bakıyorum. Çınar online WhatsApp'ta.
Buna geldiğin gibi direkt Q at olur mu? Nasıl çarpıyor?
Amumu topside olabilir mi?
Evet.
Yok ki.
Kaybedersen şey gibi olur Ahmet.
Katıl da muhtemelen.
Trabzon'un kimdi teknik adamı?
Abdullah Avcı.
Avcı. Senin edit var ya simsiyah kendini bir
Değil Şenol Güneş.
Oh.
titretiyor ya şeyde.
Evet. Düz vuruş attı lavuk ya.
Hiç dodge yok ya adamda.
Ya niye boşanmıyorlar kendilerine?
Direkt üstüne atacağım bundan sonra.
Ne oldu?
Şunları alıyorum kanka benim.
<laughs>
Allah.
Sakin ol.
Midi göster Ahmet 10 saniye.
Hayır amına koyayım ya.
<laughs>
Çınar koy ultiyi artık. Q'yu koy.
Allah'ını avradını.
Abim nereye? Hatta almadı. Ahmet
Tornacı.
Ben Amumu'yu görmedim.
Abi keyfim seviyorum.
Tornacı gamer.
Hadi defol amına koyarım. Q'deydi mi benim?
Değdi.
Let's go. Taylan'ım eline sağlık.
Affettirdim mi?
ayakta izliyorum. Ayakta izliyorum. Ayakta izliyorum. Çınar ultiyi en arkadakine. Çınar ulti en arkadakine her zaman.
Biliyorum o işi de sakinliği korur musun komutan?
Koruyamıyorum. Bilgisayarı kıracağım şimdi. Vur
Aa.
Oo.
işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, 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 bu.
Ya adam zaten Jax yani deli kafadan gidik Jax main.
Gelsene Togi.
Jax'ı banlıyoruz. Mundo alıyor. Mundo'yu banlıyoruz. AP voley oynuyor. Oğlum bu adam ne Irelia veya ne dövüşçünü Wukong oynasın.
Oğlum kanka. Dua et Urgot almıyor.
Ne var başka? Renekton.